Değerli arkadaşlar, herkese selamlar. Sizlere şu anda müthiş top sahası gibi bir arazinin tanıtımını yapacağım. Şüphesiz ki tüm yatırımcıların isteyeceği, hayal edebileceği düzlükte bir parsel. Toplamda 2721 metrekare. Yolumuzu göstereyim. Bakın, çok güzel. Yolumuz çok güzel. Her türlü araçla altına çiziyorum. Her türlü araçla arazinin içine kadar girebilirsiniz arkadaşlar. Bakın, bu artık kemikleşmiş yol. Öyle söyleyelim. Burası devletin yolu arkadaşlar. Bakın. Burası devletin yolu. Bizim arazimiz de burası. Sınırlarımız. Bakın. Toplamda 2721 metrekare bir alana sahip. Her daim ulaşım mevcut. Köye de oldukça yakın mesafedeyiz. Bölge aktif olarak tarım yapılan bir bölge. Yan tarafımız, üst parselimiz, sağ üst parseller, bizim arazimiz, biraz daha üstteki parseller hepsi ekiliyor, biçiliyor. Bizim parselimizde zaten üzerinden mahsul alınmış arkadaşlar. Burası İstanbul'un arka bahçesi Bilecik Yenipazar Kösüre Mahallesi. Bakın, görmüş olduğunuz gibi arazimizin %90 oranında zemini düz. Yolumuz gayet güzel. Her daim ulaşım imkanımız mevcut. Arkadaşlar, Yenipazar gerçekten tarım anlamında, meyvecilik, sebzecilik anlamında ülkemize ciddi ihracat yapan bir ilçemiz. Bu parselimiz ilçeye 15 dakika mesafede yer almakta. Evet, şu anda arazimizin içerisini geziyoruz. Yeni Pazar'da çok güzel bir hava var bugün. Takribi 26 derecelik bir hava var. Bakın, 2721 metrekare bu güzel, her türlü projeye uygun arkadaşlar. Burada çok güzel zeytin, ceviz, şeftali, kiraz, meyveleri yetiştirebilirsiniz. Çok güzel tutuyor burada. Akabinde burada hayvancılık düşünen, küçükbaş hayvancılık düşünenler için de ideal bir yer. Yine akabinde burada alternatif yaşam alanı oluşturmak istiyorum diyenler için de gerçekten çok güzel bir parsel. Onu söylemek istiyorum. Her türlü projeye ve hayale uyabilecek güzellikte bir parsel burası. Bilecik çok gelişiyor arkadaşlar. Önümüzdeki birkaç sene içerisinde bu fiyatları gerçekten mumla arayacağız. Onu söyleyelim. Yenipazar'da Bilecik'in en güzel, en verimli topraklarına sahip ilçesidir. Bu güzel fırsat arazimiz yine Türkiye'nin kelepir emlakçısı farkıyla fırsat bir fiyatla sizlerle olacak. Alıcısına hayırlı ve uğurlu olsun.